Merhaba arkadaşlar. Zeynep'in Songül yüzünden ölmesini istemiyorsanız ve ayrıca Halil ile Zeynep'in aşklarını yaşamaya devam etmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Tekin'in kötülükleri ortaya çıkacak mı? Halil ile Zeynep'i bekleyen büyük tehlike ne olacak? Songül, Zeynep'i öldürecek mi? Songül tutuklanacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Rüzgarlıtepe dizisinin yeni bölümüne geçelim. Rüzgarlıtepe dizisinin yeni bölümünde Zeynep, Halil ile problem yaşamaya devam etse de yakında tüm sorunlar sona erecek. Çünkü dizideki konular iyice uzadı. Seyirciler artık Halil ve Zeynep'in aşk dolu sahnelerini görmek istiyor. Eğer dizideki konular uzatılmaya devam ederse seyirciler bundan memnun kalmayacak. Bu sebeple dizide artık aşk dolu sahneler gösterilmelidir. Sonunda Halil ile Zeynep barışacak. Çünkü Zeynep, Halil'e hala aşıktır. Ayrıca Halil'in Zeynep'in peşini bırakması da mümkün değildir. Bunun sonucunda da Halil'in inadı baskın gelecek. Çünkü Zeynep, Halil'i sonunda affetmek zorunda kalacak. Ama Zeynep, Halil'i affetmeden önce onu sınamak isteyecek. Çünkü Zeynep, Halil'in her zaman kendisine aşk konusunda güvenmesini isteyecek. Ama Halil, Zeynep'i şaşırtacak. Bunun sonucunda da Zeynep, Halil'in kendisine sadakat konusunda güvendiğini görecek. Bu yüzden de Zeynep, Halil'i affedecek. Halil ise Zeynep ile barıştığı için mutluluktan havalara uçacak. Hatta Halil, Zeynep ile birlikte olmaya ve ondan bir bebek sahibi olmaya karar verecek. Böylece sonunda Zeynep ile Halil birlikte olacak. Bu birlikteliğin sonucunda Zeynep hamile kalacak. Ama bu süreye kadar Zeynep'in çok dikkatli olması lazım. Çünkü Tekin ve Songül'ün kötülükleri devam edecek. Tekin hainliklerini sürdürürken Songül de Zeynep'i öldürmeye çalışacak. Eğer Zeynep dikkatli olmazsa öncelikle Songül yüzünden Halil'den ayrılacak. Sonrasında Zeynep ölerek dizimizden gidecek. Çünkü Songül adamına Zeynep'i kaçırması için emir edecek. Songül'ün adamı da Zeynep'i kaçıracak. Ama Halil sayesinde Zeynep son anda kurtulacak. Bu olaylar sayesinde Halil, Songül'ün yaptığı tüm kötülükleri görecek. Bunun sonucunda ise Songül tutuklanıp hapse girecek. Yani Zeynep ile Halil çok mutlu olacak ve hayatlarına temiz bir sayfa açacak.
Peki sizce Tekin'in kötülükleri ortaya çıkacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.